Evet, ilk atışta bir tane aldık. Güzel. Güzel silikon. İlk atışta aldı. Fena değil. Şimdi yine aldım. Ah, kaçtı. Hop, bir tane aldım. Evet. Yavaş yavaş çekiyorum. Hop, o da düştü. Şansı varsa kaçsın. Şansı yoksa kalsın. Bir daha atıyorum. Biraz dibe çökmesini bekliyorum. Şu anda suyun üstü inanılmaz. İnanılmaz hareket var. Hepsi istavrit. İstavrit sürüsü var şu anda burada. Hop, aldım. Hemen aldım. Çünkü sürü var şu anda burada. Hemen bir tane daha. İstavrit o da düştü. Bugün hepsini düşürüyorum. Fena sürü var. Hop, bir tane daha aldım. Sürü var şu anda. Bu da düştü. İkisi buraya gittiler. Hemen atmam gerekiyor çünkü sürü var. Sürüye denk geldim. İnanılmaz. İnanılmaz şu anda. Müthiş oynak. Hop, yakaladım. Anında yakalandı. Ah, bıraktı. Hop, bir daha yakalandı. Hop, bir daha bıraktı. Hop, bir daha yakalandı. Yakalandı. Hadi bakalım dostum. Gel bakalım dostum. Hoppa. Çok güzel. Mükemmel, mükemmel.
Silikonla harika bir av daha. Şu anda gözümün gördüğü hemen hemen her yerde sürü var gibi. Ama benim burada daha çok var nedense. Kısmet. Gerçekten kısmet. Bir daha atalım tam karşımıza. Şu anda ilerlerde yok. Sadece burada var. Önüme gelmişler. Ve inanılmaz şu anda, inanılmaz. Tam önümde kovalıyorlar. Gerçekten mükemmel bir sürü var. Bakalım bir de böyle deneyelim. Hop, bir tane aldım. Güzel. Right, kaçtı o da. Bir tane aldım. Kaçma kaçma, gel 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 gel, kaçma gel. Gel cansın gel. Evet, süper, bir tane daha. Şahane. İstavrite at, istavrite. İstavrit dolu, istavrite at. Çok var, çok at. Boş ver sahteyi ya. At sen, silikon yok mu? Abi sürü var, sürü. Bak. Bak anında yakalanıyor. Hayır, silikon küçük. Sürü var şu anda. Hop, yakaladım. Güzel. Güzel bir tane. Nereye gidiyor? Kendi kafasına göre bir yerlere gidiyor. Gel gel. Gel. Hoppa. Sürü var. İnanılmaz sürü var. Fujin silikon taktım. Vallahi affetmiyor. İzmir'de L R F ile böylesi. Gerçekten inanılmaz. Müthiş yani. Suyun üstünü görüyorsunuz. Her yerde balık var. Hop, bir tane daha aldım. Güzel. Harika. Mükemmel. Gel bakalım, yavaş yavaş gel. Gel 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 gel. Oo, bunun boyu güzelmiş. Bu iyi boy. Her an düşebilir. Gösteremedim size. Çok güzel boy. Çok güzel boy.
Hop, bir tane daha daldı. Aldı mı? Aldım. Harika. Bir tane daha aldım. Çok güzel av oluyor şu anda. İnanılmaz bir av. Bir tane daha geldi. Harika bir istavrit daha. Yok böyle bir av. Gerçekten inanılmaz. İrili inceli birçok istavrit aldım. Hop, bir tane daha aldım. Hadi bakalım, bu biraz daha güzel gibi. Bir tane daha. Gel bakalım koçum. Gel koçum. Aferin sana. Yakışıklı. Hoppa. Orada dur. Kal orada. Tamam, kalabilirsin. İnanılmaz oynak var. Müthiş. Gerçekten müthiş. Hop, bir tane daha aldım. Çok güzel. Ah, kaçtı. Hop, bir daha bastı. Bir daha aldım. Güzel. Gel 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 gel. Gel gel, kaçma. Gel. Hop. Aldım. İşte budur. Harika bir istavrit daha. Hop, bir tane daha aldım. Çok güzel. Ah, kaçtı. Kurtuldu, tekrar aldı. Tekrar aldı. Güzel. Güzel. Çılgın istavritler. Burada. Hop, o da gitti. O da düştü. Atçek'in artık dibi oluyor herhalde bu. Yani inanılmaz. İzmir'de böylesine bir istavrit akını akınına denk gelmek. Çapari kullanmıyorum. Çapari yok. Tek bir tane silikon, tek bir tane de iğnem var. Başka da hiçbir şey yok. Çapari kullansam burada hepsini toplarım ama çaparinin benim için anlamı yok. Yani ben o yöntemi kullanmıyorum. O yöntemi kullananlar var. Çok da zevk alıyorlar ama ben bundan zevk alıyorum. İnanılmaz, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz.
Şimdi yakaladım bir tane daha. Bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hoppa. Güzel. Güzel bir istavrit daha. Fujin Baby silikon. Gerçekten bu mikro silikonlar güzelmiş. Beğendim. Önümde saldırıyorlar. İlginç. Hop, önümde yakaladım. Bir tane önümde yakaladım. Şöyle şu şekilde. Güzel bir yakışıklı. Yakışıklı istavritimiz. Kaç oldu ben bilmiyorum şu anda.
Her atışta atlıyor, kaçırıyor.
Evet atlar. Abiyi de çağırdım buraya. Balık tutuyor. İlerideydi o. Dedim gel istavrit var. Geldi, o da yakaladı. Onun da nasibinde varmış. O da avcılığını yaptı. Jikle avlanıyor. Bayağı da yakaladı. İstavrit avlarını her zaman beğenmişimdir. Şimdi bir tane daha, hop bir tane daha yakaladım. Dediğim gibi gördünüz yani hayvan mücadele ediyor. Budur. Güzellik budur. Biraz da Fujin Ziggy deneyelim bakalım ne olacak. Hop bir tane aldım. Hadi bakalım. Geçme. Evet. Fujin Ziggy balığı aldı. Şunu göstereyim. Kancalar elime girmesin.
Evet, bir tane daha yakaladım. Harika. Dediğim gibi bu silikon inanılmaz. Yani gerçekten güzelmiş. Yani bu kadar beklemiyordum. Bu da güzel istavrit. Yakışıklı istavrit, tatlı istavrit. Hop. O da yerine gitti. Orada benim balıklar var. Orada duruyorlar. <laughs> Yani müthiş av oldu. Artık avı sonlandıracağım. Bu kadar yeter. Ben zevkimi aldım. İnşallah siz de izlediğiniz bu video ile zevki almışsınızdır. Daha çok güzel videolar gelecek. Daha levrek videoları gelecek. Daha çeşitli avlar gelecek. O yüzden takipte kalın derim.